Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft çiftlik serimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Türk bayrağımızın yanına Azerbaycan bayrağı ekleyeceğiz. Umarım güzel video olur, siz de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar yorumlarda böyle bir istek gelmişti. Biz de tabii ki de hemen yaparız dedik ve buraya hemen Türk bayrağımızın yanına bir Azerbaycan bayrağı da dikeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, bu alanı yaptığımız için kendimize, o yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu böyle indireceğim. Mesela bu şey gibi olacak. Mesela böyle iki şey iki direk arasında bir bayrak gibi olacak. Azerbaycan bayrağını da aynı şekilde yapacağız. Şöyle tabii yanına bayrak ekleyeceğimiz için daha güzel durması için böyle yapacağız. Tamam mı? Tamamdır. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar bölümünde istediklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar diyelim. Şimdi biz buradan kaç blok gelmişiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi blok gelmişiz arkadaşlar. Hemen şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Tamam mıdır? Tamamdır. on yedi blok geldik arkadaşlar. Şimdi üstümüz kaç blok acaba? Şöyle iki tane bunu koysam, üç tane bunu koysam, üç tane bunu koysam, iki, üç tane bunu koysam olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bir tanesi dört tane oluyor. O zaman şeyi dört tane yaparız. O zaten oraya şey yapacağız ya, kırmızı rengine. Bildiğiniz üzere altta yeşil, ortada kırmızı, üstte de mavi bir renk var şeyde. Hemen Azerbaycan bayrağında. Onu da kırmızıyı fazla yaparız arkadaşlar, değil mi? Hop bir, iki, üç, dört. Tamam. Evet, kırmızıyı fazla yaparız, güzel olur. Hemen şöyle tak tak koyalım. Gel bakayım, hatta şöyle daha hızlı koyarız ya. Gel bakayım, gel bakayım. Aralara koyamadık. Ee, sonra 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 dur lan. Şeyi biraz zorlanacağız ama bakın çünkü bu rengi aldım. Ne bileyim, bu renk daha hoşuma gitti. Beton şeyi mi? Çünkü daha bir gerçekçi gösteriyor değil mi? Yani ben öyle düşündüm şahsen. Şahsen öyle düşündüm. Yanlış mı düşünmüşüm arkadaşlar? Siz videoyu beğenmediniz bu arada. Bu videoya on like gelir mi? on like gelirse gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar. Ve sizin desteğinizi gördüğümüz için yolumuza daha güzel bir şekilde ilerleriz. Hemen şu son şeyimizi de koyalım. Şimdi mavi. Hemen maviyi koyalım. Mavi mavi. Turk turkuaz hatta, mavi değil değil mi? Turkuaz olması lazım. Mavi değil. Tur turkuaz mı? Turkuaz diye biliyorum. Şimdi at çiftliğimiz de güzel oldu. Buraya arkadaşlar yeni önerileriniz varsa yani gerçekten onları yazarsanız. Çünkü benim ee, şey durdu. Akıl durdu bir an. Bir an akıl durdu. Yani buraya artık ekleyeceğim. Yeni bir çift çit, çit ekleyip yeni bir hayvanlar mı koyayım diyorum. Ama yok abi, başka bir şeyler olsun istiyorum. Başka bir şeyler eklemek istiyorum. Ondan sonra o da aklıma bir şey gelmiyor.
Yukarı çıkamıyor muyuz lan? Ha, çıkıyoruz. Çık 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 çık. Şurayı da indirelim Türk bayrağı gibi. Bir tane de artık yani yer kalırsa belki mesela buralara diğer kardeş ülkelerin bayrağını koyabiliriz. Mesela ne olabilir? Ya da eski Türk bayraklarını koyabiliriz. Zaten bir Azerbaycan bir Türkiye var. Gerisi hikaye abi. Ee, ondan sonra mesela buraya Göktürk bayrağını koyabiliriz. Buraya Göktürk bayrağı ve Asya, Asya Hun bayrağı koyabiliriz. Bakayım kaç tane oluyor. Şimdiki on yedi blok kalıyor mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş blok kalıyor arkadaşlar. Tamam, on beş blok. Olur, o da olur. Şimdi arkadaşlar Azerbaycan bayrağımızın bir de bu ortasında şey var. Ay yıldız var. Şimdi ay yıldızımızı nasıl yapacağız? Şöyle yapsam. Hayır ya. Ben bir saniye arkadaşlar. Şurayı kırıyoruz hemen. Şurayı kıralım. Tamam mı? Sonra şöyle. Sonra ş-, dur. Dur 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 dur. Bir yanlışlık yaptık başta. Neyse, sıkıntı yok. Şurayı da kır. Tekrardan ekleyeceğiz. Ben biliyordum böyle bir şey başıma geleceğini de. Ses etmedim. Ses etmedim. Ben biliyordum böyle bir şey başıma geleceğini. Şuraya koyayım arkadaşlar. Tamam mıdır? Bir saniye bakalım. Abi düşüyor. Ee, tamam. Bu tamam. Bence bir tane daha uzatabilir miyiz? Bir tane daha yok. Bence hiç gerek yok. Kaç blok kaldı? bir, iki, üç, dört, beş blok kaldı. Sanki şurayı kır. Şöyle kıralım. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş blok kalacak. Şöyle, e, Azerbaycan yıldızı biraz daha farklı olduğu için şu an nasıl yapacağımı bilemiyorum. Koyamadım. Hızlıca koyarım dedim de koyamadım. Bir dakika, buraya koymayacaktık zaten. Şöyle koysak. Tamam mı? Ee, Azerbaycan bayrağı dur. Şimdilik şöyle şuralara bir kırmızıyla kapatalım. Bekle, nerede o? Şu kırmızıyla kapatalım. Tamam mı? Burayı da kapat. Burayı da kapat. Burayı da kapat. Onların yıldızı biraz daha herhalde köşeli diye biliyorum arkadaşlar. Yanlış biliyorsam kusura bakmayın. Zaten videoya girmeden önce tekrar bir kontrol etmek amaçlı yanlış olmasın diye bakmıştım. Yani öyle hatırlıyorum, unutmadıysam iki saniye içinde. Ee, şimdik, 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 şimdik. Burada bir hata yapmışız biz arkadaşlar. Değil mi? Şimdi şuraya bir beyaz yünümüzü bir daha koyalım. Tamam mı? Hmm. Sonra bu olmadı, bu olmadı abi. Bu olmadı. Şöyle kır şunları. Kır şunları. Abi Şu bayrak yapmak bilmiyorum. Üstünde çok düşünüyorum. O yüzden çok zor geliyor ya. Şöyle yapacağız. Şöyle bir saniye. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ondan sonra şöyle yapalım. Olur mu böyle? Böyle olur mu? Ee, bu arada düzensiz oluyor. Bu arada düzensiz oluyor şey. Tam şu kırmızının içine sığdırmak istiyordum ben ama sığmıyor. Yani dört dört blok, beş blok olsaydı sığıyordu arkadaşlar da. Şu an sığmıyor. Şuralara bir kırmızıyı koyalım. Yapacağız arkadaşlar. Güzel bir bayrak ortaya çıkartacağız bu videoda da. Nasıl yapacağız? Bence tamam. Burası oldu. Ama şurası beş tane olsaydı keşke ya. Şu bir tanesi şey kaldı ya. O benim moralimi çok bozuyor. Ben yani şu sırayı da ondan sonra şu sırayı da full şey yaparım. Hatta ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir şey yapacağız. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. bir, iki. Üstte de mi iki? Yo, üstte de birmiş. Tamam abi. Tamam abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şu an çok iyi oldu. Şu an çok iyi oldu. Oraya da şey yapmışız arkadaşlar. Eksik yapmışız. Tamam, tamam, tamam. Şimdilik tamamlıyoruz. Şimdilik tamamlıyoruz. Bayrağımız çok güzel olacak. Bayrağımız çok güzel olacak. Demir bloğu. Demir bloğumuzu koyduk. Tamam. Geliyoruz arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Mükemmel olacak. Mükemmel olacak. Şimdilik ama şu maviyi full kırmamız lazım bir. Kırmızıyı beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Kırmızıyı beş blok yapacağız. Güzel durması için, estetik durması için beş blok yapmamız lazım. Öyle şey altta olursa olmaz. Yok. İçim rahat etmez benim. Şimdi beşinci bloğumuzu da çıkalım arkadaşlar. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Sonra bayrağı bitiririz. En son turkuazımızı geçeriz üstünden arkadaşlar, değil mi? Şöyle şuralara beyaz yünümüzü koyalım. Tamam tamam, çok uğraştık ama güzel olacak. Çok uğraştık ama güzel olacak. Hoppala. Şimdik şuraları da kır. Şuraları da kır. Kır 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 kır. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız buraya arkadaşlar? Bunu böyle yaptık. Sonra bunu böyle yaptık. Sonra bunu böyle yaptık. Sonra ne yapacağız? Bunu böyle yaptık. Şurayı kır. Oldu mu? Olmuş olması lazım. Şu an olmuş olması lazım. Şu an olmuş olması lazım. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Bence oldu ha. Bence oldu. Şimdi şuraya da beyaz yün koyarsak nasıl olur? Şey mi oluyor?
Yo, güzel oldu ya. Güzel oldu, güzel oldu. Değil mi? Ya da şey gibi yapabiliriz ya. Bir saniye. Bizim bayrak gibi. Direkt bizim yıldız gibi yapalım arkadaşlar. Direkt hatta şu köşeleri şey yapacağız sadece yani. Bu köşeler değil de şu köşeler olacak. Hop. Ee, dur. Nasıl yapacaktık lan bunu? Şöyle yapacağız. Sonra şöyle yapacağız. Şurayı kıracağız. Şurayı kıracağız. Şurayı kıracağız. Şuraya koyacağız. Tamam. Tamam tamam. Ama biz bir tık şeyden yaptık. Bir tık yukarıdan yaptık. Şurayı kır. Ee, şurayı kır. Ondan sonra şurayı kır. Hop. Şunu kır. Hop. Bunu kır. Tamam. Tamam arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Bayrağımız çok güzel oldu. İkimizinki de yıldız arkadaşlar. O yüzden eşit yıldız yaptım. Tamam, mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Ben çok sevdim. İçime sindi. Benim içime sindi. Sizin de içinize sindiyse çok güzel arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya da Göktürk bayrağı çizmeyi düşünüyorum ama Göktürk bayrağı okurdu. Ben nasıl çizeceğim? <laughs> Şu an aklım el vermiyor. Yani artık bir saat bir video, bir saatlik bir video yükleyeceğim size herhalde arkadaşlar. Yani bu şeyler tamam. Yani çok bir tamam zorladı ama o kadar da bir zorlamadı tabi. Ama şey Göktürk bayrağı falan çizersek buraya veya Asya Hun, ondan sonra bizi bayağı bir zorlar diye düşünüyorum. Bakalım şöyle bir. Vay yavrum vay. Vay yavrum vay. Dizdik şuraya arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl oldu ama? Vay şu güzelliklere bak ya. Şu güzelliklere bak. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar bölümünde istediklerinizi yazmayı unutmayın. Ee, şu şeyleri kırsam mı ki ya? Şu demir bloklarını kırsam mı ki? Ya da ne yapsam? Şimdilik böyle bir dursun arkadaşlar. Şimdilik böyle dursun. Tamam mı? Şuraya da Göktürk bayrağını koyduğumuzda daha da güzel olacak diye düşünüyorum. Değil mi? Daha da güzel olur. Ee, ondan sonra ondan sonra öyle arkadaşlar. Evet. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar bölümünde istediklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz desteğe ihtiyacımız var. Kanalımız bir tık düşüşte şu sıralar. Ondan sonra bu at çiftliğine de neler eklememizi istediğinizi söyleyin arkadaşlar. Çünkü aklıma fikir gelmiyor. Gerçekten fikir gelmiyor. Gelmiyor. Bildiğiniz fikir gelmiyor arkadaşlar. Bir şeyler söyleyin de şey yapalım. Bayraklarımız çok güzel oldu. Ee, ilerleyen bölümlerde yeni bayrak ekleyeceğiz. Göktürk bayrağını diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.